Ama biz kendimize çeki düzen vereceğiz. En başta mahremiyetimizi düzelteceğiz beyler. Mahremiyetimiz kayboldu. Geçen gün de size anlattım bunu kısacık. Ama bakın, sosyal medya bizi mahvetti. Herkes de bir meşhur olmak, bir şöhret sahibi olmak sevdası başladı. Müslümanları konuşuyorum bak. Bize düşman olan cenahı konuşmuyorum. Özellikle özellikle mütedeyyin kimselere sesleniyorum. Bir meşhur olma sevdası başladı hepimizde ve sosyal medya üzerinden kolay para kazanma derdi başladı. Beyler, ben bunu söylemek zorunda olduğum için söylüyorum. O iftiralara cevap vermek için değil. Hoca sen de sosyal medyadasın diyenlere cevap olsun diye. Benim milyonlarca takipçim var. Sosyal medyadan tek kuruş para vallahi de billahi de tallahi de kazanmıyorum. Açık değil, kapalı benim sosyal medyalarım. Paraya. Kapalı. Ama şimdi bakıyorsun, başı kapalı abla, Müslüman bir erkek belli ki yani başı kapalı bir karısı varsa bir adamın, Müslüman yani. Video çekiyor hanımıyla, bunu yayınlıyor. Mahremiyetimize ne oldu bizim? Sen hanımını kıskanmıyor musun? Hepinize söylüyorum ha bunu. Hepinize söylüyorum. Artık öyle bir hal aldı ki evinin içini çekip yayınlıyor adam. Evinin içini çekip yayınlıyor. Başını kapatıyor hanımının, bir de yalandan ensesine doğru kapatıyor. Ya da böyle kapatıyor. Evin içinde şakalar yapıyorlar. Mutfakta kek yapıyor kocasıyla. Bu mahremiyete ne oldu bizim? Evlerimiz gizli değil miydi bizim? Kalın perdeleri niye kullanıyoruz biz? Kalın perde diye bir perde yaptırılıyor eve. Niye kullanılıyor? Evin içi görünmesin diye. Şimdi adam kalın perdeyi kapatıyor. Karısını pijamayla evde çekiyor ve yayınlıyor. Ve bu kadının başında pijamasının üstünde de başörtüsü var. Ayıp değil mi bu? Vay sen kadınlarla uğraşıyorsun. Hayır, ben mahremiyetinizi düzeltmeye çalışıyorum. Daha kötüsünü söyleyeyim. Bunu artık imamlar, cami imamlarının eşleriyle birlikte yapıyorlar. Cami imamı adam eşiyle birlikte evinde video çekiyor ve yayınlıyor. Mutfağında, oturma odasında imam efendi oturmuş, hanımı da dizine yatmış. Alta bir fon müzik. Çok mutluyuz. Bize ne kardeşim, sen mutlu ol, her zaman mutlu ol da bunu neden ifşa ediyorsun sen? Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bunu daha önce söyledim. Biri size gelse dese ki birader hanımının bir vesikalığını versene akşam evde biraz bakayım dese ne yaparsın? Ya. Yahut da bir adam gelse bir hanımefendinin yanına, hanımefendi sizi çok beğendim, bir resminizi verseniz de bende kalsa dese, cebimde saklasam, cüzdanımda dese, o hanımefendi o adamı karakola gider beni taciz etti der. Sosyal medyada o resmi yayınlıyor ya kadın, akşam evde böyle büyüterek bakıyor.
Nasıl vicdanınız el veriyor bu işe? Benim kafam almıyor bu işi. Mahremiyet konusunu ben bir türlü dinle, İslam çerçevesi olarak bir türlü bağdaştırmadan sorun yaşıyorum. Ya haram kardeşim deyip bırakamıyorum. Bir erkek güdüsü olarak insan hanımını kıskanmaz mı? Ya artık geçtim çarşaflı ablalar. Çarşaf giyecek kadar, büyük feraceler giyecek kadar ablalar defile yapıyorlar. Bayramlık kombinim, seyranlık kombinim, cenaze düğünü bilmem nesi. Makyaj malzemesi tanıtan tesettürlü abla tanıyoruz, gördük. Bunların incelemesini yaptık, anlatıyoruz. Hoca sen nereden bunları mı seyrediyorsun? Oturup peşlerine değil, size anlatmak için bana atıyor arkadaşlar. Bak diyor bunlar var. Perişan olmuşuz biz ya. Müslümanların mahallesi perişan olmuş. Yosun tutmuş. Salkım saçak haldeyiz ya. Efendim başörtülü kız düğün kına gecesi yapıyor. Şampanya patlatıyor. Bir de diyor ki alkolsüzdü diyor. Yok artık, bir de öyle olsaydı. Bir de bunu da mı savunuyorsun? Bunu mu savunuyorsun sen? Bunun mahremiyet ne oldu bizde? Bakıyorsun tesettürünü giymiş, çarşafını giymiş. Gece 3.41 teheccüde kalktım. Aa, hani teheccüd namazı gizli olacaktı? Saat 11.35 kuşluk namazı. Kamerayı da karşısına böyle benim bu kamerayı koyduğum gibi kamerayı <laughs> karşısına koymuş namaz kılıyor. Kocamla beraber, sizin en güzeliniz eşiyle namaz kılandır. Kamerayı tripodu koymuşlar. Namaz kılıyorlar mı artık, sadece selam mı veriyorlar onu da bilmiyoruz. Ya ne oldu böyle? Böyle bir şey yok. Efendim biz özendiriyoruz insanları. Çarşafa özendiriyoruz, namaza. Ya bırakın Allah aşkına ya. Evinizin içini çekip de yayınlayıp da neyini özendiriyorsun sen ya? Size bir de sosyal medyasına yazmış karısı ve kendisi işbirliği için şu numara. Hangi işbirliği için? Şu işbirliği mi? Hanımını çok beğendik. Şu bizim başörtüsünü tanıtsın işbirliği mi? Hanımını çok beğendik, şu bizim balı tanıtsın işbirliği mi? Hanımını çok beğendik, şu bizim pirinci tanıtsın işbirliği mi? Hangi işbirliği? Bu işbirliğin adına ne deniyor? Ben söyleyeyim, korkmayın. Deyusluk deniyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ki cennetin 8 kapısında bir yazı yazıyor. O da şudur. Deyuslar cennete giremez. Sahabi şaşırıyor. Deyus kelimesini ilk defa duymuş. Deyuz. Arapça bir kelime değil. Arapların bildiği bir kelime değil. Ya Resulallah, deyuz ne demek? Deyuz ne demek? Kendi mahreminde olan bir kadının annesi olur, ablası olur, eşi olur, kızı olur. Yani mahremiyle alakadar olmak zorunda olduğu bir kadının yaptığı fuhşiyata, tesettürsüzlüğe, gayri ahlaki hareketlere göz yuman, normal karşılayan adama denir deyuz diye.
Deyuslar cennete giremez. Ben söylemedim. Peygamber söyledi aleyhissalatü vesselam. E şimdi bu ne oluyor? Ama hocam başörtülü videosu iyi. 2 milyon adam seyretmiş onu. 2 milyon kişi, herhalde 500 bini de erkektir. Kime tebliğ yaptın sen şimdi o başörtüsünü? 500 bin erkeğe mi yaptın? Bırakın bu işleri ya. İslam'ı çamura çevirmeyin. İslam'ı kirletmeyin. İstedikleri 10 bin tane daha mahkeme açsınlar. Ne bu hal ya? Ben Müslümanların dertleriyle dertleniyorum ya. İstemiyorum ben. Allah'ın emrinin dışında bir emir olsun istemiyorum. Müslümanlar kendinize gelin artık. Hocam diyor baş edemiyorum hanımla diyor. Bana kavga yapıyor diyor. Ya görüyorum imam arkadaş. Oğlum diyorum genç. Niye hanımınla fotoğraf paylaşıyorsun? İmam. Ya da bir tanıdığım. Oğlum niye paylaşıyorsun? Hanımınla niye bir resim paylaşıyorsun? Hocam kavga yapıyor diyor. Beni niye paylaşmıyorsun diyor. Ulan yaparsa yapsın. Diyeceksin ki aşkım sen çok özel birisin hayatım canım. Ben seni gösteremem başkasına. O resim orada kalacak umumun cebinde. Yani az önce dedim ya, bir fotoğraf isteseler sizden eşinizle kızınızla alakalı, hapiste yatacağını bilsen bile her şeyi yaparsın. Ama siz o sosyal medyalarda paylaşmasına müsaade ettiğiniz vakit herkesin cebine koyuyorsunuz karınızın, kızınızın, bacınızın resimlerini. Ben şuna şahit oldum ya. Bunu niye anlatıyorum size? Yanımda bir arkadaş bir resim büyüttü. Ben de böyle çay içiyorduk. Aa dedi filancanın hanımı dedi bilmem ne renkli gözlüymüş dedi. Ne yapıyorsun birader dedim ya. Büyütmüş resme bakıyor. Arkadaşının karısını. Hocam o ahlaksız. Bir tane o mu ahlaksız? Yok mu başka etrafınızda ahlaksız? Bu hareketi yapabilecek. Acı söylüyorum değil mi? Acı. Acı söylüyorum ama durumumuz bu. Durumumuz bu. Mahremiyet kalmadı. Ne evimizin içi kaldı, ne evimizin dışı kaldı. Ne arabamızın içi kaldı. Arabada video, karım araba kullanıyor diyor, karısını çekiyor herif. Kocam diyor araba yıkıyor. O bilmem. Her şeyimiz artık meydanda. Mahremiyet diye bir şey kalmadı. Düğünlerde başı kapalı gelinler çıplak dansçı çıkartıyor düğünde. Çıplak dansçı. Düğünde başı kapalı gelin, arkasında dans grubu bulmuşlar. Gelin de dans ediyor. Yüzlerce erkeğin önünde bir de çıplak dansçılar kiralamışlar parayla. Sorsan Müslüman bir aile. Müslümanlık sizin istediğiniz gibi yaşanılan bir din değildir. Müslümanlık Allah'ın ve peygamberin emrettiği, öğrettiği gibi yaşanılmak zorunda olan bir dindir. Onun da kaynağı işte aha bu kitaptır. Buna göre yaşayacaksınız. Şu kitaba uygun yaşayacaksınız. Şu kitaba uygun yaşayacaksınız. Devletten mahallenize kadar, evinize kadar, işinize kadar şu kitaba uygun yaşayacaksınız. Allah bu kitabın mutlak nizamını, hakimiyetini bize nasip eylesin.